Mehmet hazır mısın?
Hazırım. Daha önce de bu oyunu konuşmuştuk ama tabii meblağı bu tarz söylememiştim. Biraz daha düşük söylemiştim. Olsun, deneyeceğim yani. Mercan söyleyecek, ben yapacağım bugün. Yani yapacak bir şey yok. Yapacağız.
Ee, diğer ekibe katılmadı ama altmış üçlere çıkmadı.
İşte onu önce dedik de konuşmuşuz. Onu konuşmasak ne olacaktı bilmiyorum. Dedim ki yani.
Kaç demiş?
Yani yirmi beş otuz arası güzel. Yine yapacağım. Sen dert etme onu. Ben halledeceğim de. Bak.
Ya tabii yapacaksın abi, gel hadi.
İnşallah sağ ol.
Başlatıyorum süreyi. Oyunun kurallarını biliyorsunuz, arkadaşlarım size anlattı. O halde Mehmet için sayıyorum. İddia kırk yedi, süre doksan saniye.
seksen.
on oldu bile. Süreyi dert etme, yetecektir. Tempo yap.
Hı hı.
Bir ritim tutturduğun zaman daha kolay olacaktır. Değil mi? Şu anda otuz saniye geride kaldı.
Oo. yirmi. Bak daha yirmi titriyor.
yirmi dört,
Bir dakika.
yirmi altı,
Çok mu daha tutuyoruz? Ay ne yaptık biz?
yirmi yedi,
Ne yaptık biz?
yirmi sekiz, yirmi dokuz,
otuz saniye.
otuz. Kalan on yedi, süre otuz saniye. on yedi tane daha yapman lazım. on altı tane daha yapman lazım.
Zorlama, yirmi saniye kaldı. Bir yerini acıtacak.
on beş daha.
Hayır, şey anlamında. beş saniye.
Süre bitti.
Sıkıntı yok. Ben yapamadım ya. Onluk bir şey yok.
Sen demişsin ki yirmi beş ila otuz arasında söyle.
Öyle konuşmuştuk ama unutmuş ol.
Yaptığın skor otuz dört.
Olsun, yapacak bir şey yok.
Hiç hatırlamıyorum.
Efendim Mercan?
Hiç hatırlamıyorum.
Olur öyle şey, araya zaman girdi ondan dolayı.
Peki bir sonraki oyunda görüşmek üzere diye sizi gönderiyorum. Ve sıradaki iddia altmış üç Esra Battal.
Tamam.
Sayımı nasıl yükselttim ya?
Geldi yakışıklı.
Teşekkür ederim.
Ne düşünüyorsun iddia hakkında?
Öncelikle sana teşekkür etmek istiyorum. Bu raddelere getirdin onu. Ne güzel kalmıştı orada. otuz bir güzel bir rakamdı. Hoştu. Çıkartabilirdim sanırım ama. İzledim gördüğün
Bak.
Yanlış yaptım.
hayatım.
Bana kilitlendi. Abi yirmi yediden yirmi yediden yirmi sekize ben mi çıktım?
Hayır estağfurullah. Ama çok çok tatlı galler.
Ben çok yanlış yaptım. Ben otuz bir dedim, kaldım otuz birde. Sonra niye gaza geldim bilmiyorum.
Kaldı ki ben sana şakasını yaparken dedim ki acaba bir otuz iki gelir mi senden? Dedim, sen çat elli söyledin. İddiayı kapatmadan acaba oradan bir otuz iki otuz üç gelir mi senden? Bu otuz bir neden bir otuz iki olmasın?
O zaman geliyor.
Neden bir...
elli bir.
Efendim?
elli bir. Evet işte yanlış yaptım. Mümkün değil ya.
Hadi yapalım. Hazır mısın Battal?
Let's go.
Hep beraber. İki. Maşallah. Onu gitti.
Yaparsın. Harikasın.
Çok iyi gidiyorsun. yirmi geldi.
Arabayı düşün. Harikasın, devam et.
otuz oldu.
Hadi her saniyede bir sayı yapman lazım. yirmi altı. Hadi lütfen. Bitti, süre bitti. Hay aklına. Bırak yani, boşuna yorma kendini.
Bitti süre.
Ben de bittim.
kırk üç.
Eğlendim.
kırk üç mü? Ben var ya ne yap? Ne diyeyim kendime ya? Ne diyeyim ben?
Niye gaza geldim ki?
Ee, ben gazı ellilerden sonra açtım. Seni elliye gelmen için ortada hiçbir sebep yok.
Sizlik hiçbir şey yok ki, ben kendi aklımla yaptım canım.
Peki, diğer oyunda görüşmek üzere. Sıradaki iddia altmış dört, Çiğdem Yusuf.
Yaparsın ya.
Ben bunu spor salonunda yapamıyorum, burada nasıl yapayım?
Gerçekten mi?
Çok dedin.
Çok mu dedin?
Şimdi bunu parça parça yaparsın. Set set. Ama tek seferde altmış dört tane zorlar.
Ama elli iki aralığında gitti dedikleri için ben de...
İşte arabayı da doksan saniyede yapana veriyorlar.
Aynen.
Beş demiştin ne güzel ya.
Yapacaksın.
Bilmiyorum abi.
Yapamazsan
Ben de buranın memuruyum yani.
<laughs> Arabada kırmızı kırmızı duruyor.
Haydi oynayalım Yusuf. Hanımlar, beyler ve sevgili çocuklar, sağ ön teker Yusuf'ların mı olacak? İddia altmış dört.
biraz geniş tut.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Çok aşağı. Sakin. Derin nefes al. Sen sayma. Sen yap şu anda. Hadi aşkım yapar.
Bir daha. One, two, three, four.
otuzdan sonra kalkmıyor kollar.
Ya, derin nefes alarak yap. Yorulduğunda birazcık dinlen. Arabayı almak kolay değil, unutma. Hadi. Kaç oldu şu an İlker Bey, söyleyebiliyor musunuz? Az bak, kırk saniye.
otuz oldu.
otuz oldu, yarısına geldin lütfen. Aşkım hadi sen rekoru kırarsın. Ben inanıyorum sana.
Hadi Yusuf.
Hadi. Biraz daha seri olman lazım. on beş saniye kaldı.
Vallahi yaptı.
elli oldu şu anda.
Hadi çabuk. Allah.
Ah!
Tamam bırak.
Bravo. Şiir gibi yaptın.
Kaç oldu? elli altı.
Bravo.
Yapacak bir şey yok.
Bittim ama.
elli altı. Yazık oldu.
Ya yine en fazla yaptım ama sayıyı çok söyledin.
Ben çok söyledim.
Çok söyledin. Ha yine bir kırk beş bir elli.
Aranızdan bir kişi bir deseydi şu anda sağ ön tekerin sahibi olacak.
beş dedin ya beş. on deyip kalsaydın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.